Nevşehir Terminal Kavşağı'nda tır ile otomobilin karıştığı trafik kazası meydana geldi. Edinilen bilgilere göre öğle saatlerinde terminal kavşağında güney çevre yolu istikametine ilerlemek isteyen tır ile otomobil kavşak içerisinde çarpıştı. Kazada otomobilde maddi hasar oluşurken can kaybı yaşanmadı. Yolda kısa süreliğine aksama yaşandı. Kaza sonrası taraflar kendi tutanaklarını tanzim ederek araçlarını bulunduğu kavşaktan kaldırdı.